Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mayasız hamurdan ıspanaklı gözleme yapacağız. Ben vakit kaybetmeden tarifimin yapımına geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabıma iki yüz milimlik su bardağıyla on su bardağı un koydum. Üzerine bir yemek kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Şöyle bir tuzla unumuzu karıştıralım ve yavaş yavaş yoğurmaya başlayalım. on su bardağı una dört su bardağı normal oda sıcaklığında su kullandım. Bakın hamurumuzu iyice yoğurduk. Kıvamını sizlere şöyle göstereyim. Ne sert ne de yumuşak bir hamur. Hamurumuzun yoğurma işlemini tamamladık. Yoğurmuş olduğumuz hamurun üzerine örtelim. Bir on beş yirmi dakika dinlenmeye bırakalım. Kıymetli dostlar, hamurumuz bir tarafta dinlenirken biz de bir taraftan ıspanaklı gözlememizin içini hazırlayalım. Ben gözlemem için bir kilo kuzu ıspanak kullanacağım. Öncelikle iyice yıkadım. Suyunu kuruttum. Şimdi doğrama işlemine geçiyorum. Ispanakların baş kısımlarını alıyorum çünkü oralar biraz sert olur. Şöyle istediğiniz büyüklükte, ben ince doğramayı tercih ediyorum. Sizler arzu ettiğiniz büyüklükte ıspanaklarınızı doğrayabilirsiniz. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz videomuzun sağ alt köşesindeki bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Bu arada ıspanaklarınızı yıkadıktan sonra muhakkak iyice suyunu kurutun. Eğer kurutmazsanız gözlemeniz çok da güzel olmaz. Tüm ıspanaklar bitene kadar bu şekilde doğrama işlemine devam edelim. Ispanakların doğrama işlemini tamamladık. Hemen üzerine ince ince kuru soğan dilimleyeceğim.
Doğramış olduğumuz soğanları ıspanakların üzerine dökelim. Üzerine yarım çay kaşığı karabiber, şöyle bir çay kaşığı pul biber ilavesi yapıyorum. Dilerseniz sizler arzuya göre baharatları azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şöyle de elimle bir tutam tuz alıyorum. Ispanağın üzerine gezdiriyorum. Daha sonra üzerine salata yağlar gibi şöyle çok az zeytinyağı gezdiriyorum. Ve tüm malzemelerimi bir güzel karıştırıyorum. Ispanağı daha çok soğanlı seviyorsanız bir tane daha doğrayabilirsiniz. Bu arada içine peynir rendeleyebilirsiniz veya çökelek koyabilirsiniz. Yine kaşar rendeleyebilirsiniz. Ispanağınızı daha da güzel tatlandırabilirsiniz. Gözlememizin içini hazırladık. Şimdi gözlemenin yapım aşamasına geçebiliriz. Kıymetli dostlar, hamurumuz dinlendi. Şöyle dinlenen hamurumuzun üzerini açalım. Bir miktar tezgahın üzerine un serpelim. Daha sonra hamurumuzdan bir miktar alalım. Hamurumuzu toparlayalım. Toparlamış olduğumuz hamuru rulo yapalım. Hamuru ikiye ayıracağım. Ve istediğiniz büyüklükte bezelere ayıracağım. Şöyle elimizle rulo yapalım. Ve un serptiğimiz bir tabağa yerleştirelim. Bezelerinizi daha küçük de alabilirsiniz. Tabağınızın genişliğine göre ayarlayabilirsiniz. Bakın ne sert ne de çok yumuşak bir hamur. Açması da yine çok kolay olacak. Tüm hamurları birden beze yapmayın. Kullanacağınız kadar, yapacağınız kadar önce bir kısmını beze yapın. Daha sonra açmaya başlayın. Bu şekilde daha kolay olacak. Hazırlamış olduğumuz bezelerin üzerini örtelim. Kurumasını engelleyelim. Şöyle bir kenara alalım. İlk bezemizi alalım. Tezgaha un serptikten sonra biraz da üzerine un koyalım ve açmaya başlayalım. Hamurunuzu unlarsanız çok daha kolay ve rahat açarsınız.
İnceltebildiğiniz kadar inceltin. Gözlemeniz bir o kadar güzel olur. İlk bezemizi açtık. Şöyle ununu silkeleyelim. Sizlere iki üç tane açacağım ve daha sonra pişirme işlemine geçeceğim. Kıymetli dostlar, üç yufkamı açtım. Hemen içine ıspanaklı harcımdan yerleştiriyorum. Arzu ettiğiniz kadar koyabilirsiniz. Az veya çok. Bu tamamıyla sizin damak zevkinize kalmış olan bir şey. Şöyle düzeltelim. Daha sonra bu kısmı alıp katlayacağım ve elimle biraz bastıracağım. Dilerseniz fazlalık kısımları alabilirsiniz. Dilerseniz de almayabilirsiniz. Ben şöyle fazlalık kısımlardan biraz alacağım. Şöyle alalım. İkinci hamurumu alıyorum. Yine ikinci yufkama da ıspanaklı harcımdan koyuyorum. İnanın muhteşem bir tarif. Birebir ölçü. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çocuklarınıza hazır almak yerine kendiniz evde yapıp yedirebilirsiniz. Gözlemelerimiz hazır. Pişirme işlemine geçebiliriz. Kıymetli dostlar, döküm tavamı ocağa aldım. İyice ısıttım. Hemen ilk gözlememi tavanın üzerine yerleştiriyorum. Tavanız kızdıktan sonra orta ateşte pişirmeye dikkat edin. Hemen şöyle bakın. Biraz piştikten sonra gözlemenizi çevirin.
Yufkamız ince olduğu için çabuk pişecek. Hafif üzeri pembeleştikten sonra gözlememizi ocaktan alabiliriz. Bakın nefis görünüyor. Hemen diğer gözlememi yerleştiriyorum. Yine bu şekilde çift de pişirebilirsiniz. Bakın biraz pişince hemen değiştiriyorum. Hemen tüketeceğimiz için şöyle üst kısmına tereyağı süreceğim. Pişen gözlemelerimi servis tabağımın üzerine aldım. Kıymetli dostlar, gözlemelerimiz pişti. Bakın enfes görünüyorlar. Ben hemen şöyle sizlere koparıp iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bakın incecik yufkası, hamuru, el açması. Şöyle bir tadına bakmak istiyorum sizler için. Hmm, gerçekten nefis olmuş. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.